Değerli Sosyal Güvenlik İlçe Müdürümüz, İlçe Tarım Müdürlüğü'nden toplantımıza katılan Ziraat Mühendisi hanımefendi, değerli muhtarlarımız, değerli ziraat delegelerimiz, Muhtarlar Derneği Başkanımız, hepiniz hoş geldiniz. Bugün toplantımızın iki gündemi var. Gündemin birinci maddesinde tarım arazilerinin asgari ve yeter gelir büyüklüklerinin belirlenmesiyle devirlerine ilişkin usul ve esaslarla ilgili İlçe Tarım Müdürlüğü'nden toplantımıza katılan Aslı Hanım bilgilendirme yapacak. Hepinizin malumu yeni bir kanun devreye girdi. Toprakların bölünüp parçalanmasını engelleyecek. Arazilerin özellikle Sakarya gibi, Akyazı gibi bölünüp parçalandığı yerlerde meydana gelen sıkıntıların ileriye yönelik bertaraf edilmesini sağlayacak bir proje bu. Bugün sıkıntıları var mı? Var. İşte arazi satışlarında bir takım sıkıntılar yaşanıyor. Hem bu manada sorunları tespit etmek, hem bilgilendirmek, hem de bu kanun uygulamasına ilişkin uygulama yönetmeliğinde meydana gelen aksaklıkları da bir rapor halinde gerek bakanlığa gerekse Türkiye Ziraat Odaları Birliği'ne ulaştırmak için hem sizin görüşünüzü almak hem de bilgi vermek maksadıyla toplandık. Diğer bir konumuzda yine malumunuz olduğu üzere meclisten geçen, resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe giren torba yasa var. Torba yasa kapsamında birçok devlet alacaklarının yapılandırılmasına, yani ödemelerinin kolaylaştırılmasına yönelik uygulamalar devreye sokuldu. Bununla ilgili de özellikle tarım bağkuru ve tarım sigortası konusunda üyelerimizin zaman zaman sorunlarıyla ilgili sorularla karşılaşıyorduk. Bununla ilgili de muhtarlarımızı ve ziraat delegelerimizi bilgilendirmek suretiyle de bir bilgi ulaşımını sağlamak için tabii sizlerden ricamız burada sizlere aktarılan bilgilerin mahallelerinizdeki üyelerimize geri dönüşünü aktarılmasını sağlamak. Bu amaçla da Sosyal Güvenlik İlçe Müdürümüzle aramızda, kendisine de teşekkür ediyoruz. O da torba yasadaki uygulamalarla ilgili hem bilgi verecek hem de sizlerden gelecek olan sorularla sorunların çözümüne yönelik katkı sağlayacak. Evet Aslı Hanım, önce yasayla ilgili ve uygulamayla ilgili sizden bilgi alalım.
Evet. Teşekkürler. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. 5403 sayılı Toprak Koruma Kanunu 15 Mayıs'ta resmi gazetede çıkan Çıkarak 6537'ye dönüştürüldü. Burada eski kanuna göre bazı değişiklikler yapıldı. 3 farklı terim geldi. Ben madde madde şöyle çıkardım. Basit bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Öncelikle asgari tarımsal arazi büyüklüğü kelimesi geçiyor. Bu eski kanunda da olan bir şey. Mutlak tarım arazileri, bizim tarlalar dediğimiz araziler 20 dekar altında, dikili tarım arazileri 5 dekar altında, örtü altı olan tarım arazileri 3 dekarın altında artık hisselendirilmiyor. Paylaşım söz konusu olmuyor. Bu öncelikli maddemiz. İkinci bir kelime geçiyor burada. Yeterli gelirli tarımsal arazi büyüklükleri şeklinde. Bayağı kapsamlı bir kanun çıktı. Oldukça kalın. Burada il il ve ilçe ilçe zaten dekar olarak miktarlar belirlenmiş. Buna yapılacak hiçbir şey yok. Bu kanunda diyor ki Akyazı'da kuru 140, dikili'de 10, örtü altında 3, suluda 65 dekar yeterli gelir tarımsal arazi büyüklüğü şeklinde. Buna bir müdahale etme söz konusu olmuyor. Üçüncü bir değineceğimiz konuda ekonomik bütünlük kelimesi geçiyor bu kanunda. Bunu da şöyle açıklıyoruz. Tarımsal üretim faaliyetine ekonomik bir değer katacak şekilde birbirine bağımlı olarak çalışılan tarımsal arazilerin bütünlüğü söz konusu. Burada da şu kuru tarım arazilerinde 10 dekar, suluda 5 dekar, dikili de 3 dekar, örtü altında 1 dekar şartımız var. Şimdi satışlarda bize gelen yazılarda ilk baktığımız ekonomik bütünlüğü sağlıyor mu, sağlamıyor mu? Yani birçok şey söylenti duyulmuş, kişiler kendi kendine satılır satılmaz yorum yapılıyor. Tapuda yazışma başlattığınızda kişinin zaten tapuları, diğer tapuları bize gönderilmiş oluyor. Tek tek bunlar inceleniyor. İlk baktığımız şey madde olarak çok açık. Diyor ki satışı yapılacak arazi tek başına değerlendirilir. Şu mevcut ekonomik bütünlükte kuruda 10, suluda 5, dikilide 3 dekar şartını gelen tapu varlığında bakıyoruz. Mesela bazı fındıklıkların satışına izin vermiyoruz. Niçin? 3 dekar üzerinde fındıklıklar söz konusu oluyor.
Aslanım mikrofonu biraz daha
Açık mı şey?
açık. Bir daha bak.
Hı hı.
Kapandı şu an, kapandı şu an.
Bir daha bak.
Bastım ama galiba çalışmıyor.
Tamam.
Bu ekonomik bütünlüğün altındakilerin satışına zaten izin veriliyor. Hani dediğimiz gibi 3 ve 10 dekar bizi bağlayanlar. Bunların dışında işte ekonomik bütünlük dediğimizde göz önüne aldığım sınırdaş mı değil mi? Yani sizin sattığınız arazi dışındaki araziler, elinizde kalacak araziler buna sınırdaşsa bu sefer kanunda belirtilen işte 140 dekar, 10 dekar, 3 dekar şartını sağlıyor mu sağlamıyor mu şeklinde bir hesaplamalarımız söz konusu. CBS dediğimiz ve TBS dediğimiz sistemde tek tek uydu görüntülerine bakılıyor. Her ne kadar vasfı tarla da geçse dikili ise dikili şekilde işlem yapılıyor.
Bu yeni kanunda şöyle bir diğer kanunun tersine hisseli tarım arazilerinde eskiden hissedara satmak zorundaydı kişi. Üçüncü bir şahsa satamıyordu. Bunda bir esneme gelmiş. Artık sizler hissedara satabildiğiniz gibi eğer ekonomik bütünlüğün altındaysa bakın 10 dekar, 3 dekar şeklinde sıraladık ya. Onların altındaysa satacağınız yerler üçüncü şahıslara da satış yapabiliyorsunuz dışarıdan. Kanunun çok detaylı kısmı var, hukuk boyutu var. Onlar tabii ilçe tarımın dışında olacak. Bu tarihten sonra ölümlerde artık mahkemenin karar verdiği kişilere tapular intikal yapılacak. Onlar bizim dışımızda. Dediğim gibi böyle şeyler var. Yani hissedar dışarıya satabiliyor. Hissedarlar birleşip farklı bir kişiye satabiliyor. Yani olur olmaz diye köyde, mahallelerde söylenti çıkmasın. Dediğim gibi araziler tek tek gelecek, araştırılacak. Bu bahsettiğimiz 3 maddeyi sağlayanlar zaten olumlu görüş veriliyor. Bunun dışında olanlar olumsuz görüş şeklinde oluyor. Kişiler yanılmasın, yazışmaları başlatalım diyorum ben. Ona göre araştırılacak. Başka sormak istediğiniz bir şey varsa buyurun.
İslam hissedarlar birbirine devretme nasıl oluyor?
Buyurun.
Devredebiliyor mu? Mesela atıyorum 10 dönüm, 8.